Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün Granny 3'te beraberiz arkadaşlar. Bakalım oyunda bize arkadaşlar neler bekliyor. Hep beraber oynayıp göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar sağlam bir oyun arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar zorluyor. Bakalım başlayalım. Arkadaşlar zaten arkadaşlar 3 kişi birden arkadaşlar üstümüze geliyor. Bu çok yani zorlu bir şey arkadaşlar, oyun olmuş. Yani hep beraber bakın oynayalım ve bu zorlu oyunda nasıl geçeceğimizi görelim arkadaşlar. Yani arkadaşlar sarıyor. Şu hayalet yok muydu? Hayalet tam hatırlamıyorum da arkadaşlar bayağı yani güzel bir tasarım olmuş. Çünkü bir anda çıktan duruyor arkadaşlar. Bir anda kalbinizi yani çıkartabiliyor. Bakacağız. Hadi oynayalım. Ya burada bir şey yok ya, buraya boş verelim. Hadi. Önce yukarı bir kontrol edelim. Şurayı bir açalım ya. Öncelikle burası önemli. Önce bir kapıları açalım. Kapılar önemli bizim için. Ya kapılar önemli de arkadaşlar. Granny'yi beklemiyordum ben oradan ya. Yani hemen atraksiyon beklemiyorum ben yani. Granny. Granny tehlikeli. Arkadaşlar moral bozmuyorum bak farkındaysanız. Yani moral bozarsam olmaz yani. Oyunu bitiremem. Abi o Granny'nin orada ne işi var ya? Yani başlar başlamaz yani. Arkadaş orada sen beni bekliyor muydun ya? Bak şimdi sesi geldi ya. Granny sesi çok sever ha. Dıdıt diye ses gelmeye başlar. Aç, aç şuraları aç, aç. Hemen etrafı kontrol edelim. Hatta önce şurayı da açalım. Bir kaçış yolumuz olsun. Abi kaçış yolu olmazsa sıkıntıya gireriz. Aç. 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 Aha da. Weapon key buldu arkadaşlar. Weapon key. Yani odun da bulduk. Yani weapon key bulmamız arkadaşlar daha iyi. Bence. Niye diye soracak olursanız. Daş bulmamız lazım arkadaşlar. Weapon key dersi çalışıyor. Bir antik silah arkadaşlar bu weapon key. Bu weapon key bulunca arkadaşlar var ya, of. Yani bizim işimize çok yarayacak. Bundan kaynaklı. Böyle işte. Anlatmaya gerek yok işte. Oynayınca görürsünüz arkadaşlar weapon key'in ne olduğunu. Weapon key arkadaşlar bir. Aha da. Yani şu silahımızı yarayacak arkadaşlar. Gidip weapon key alayım ben. Ve o silahı alacağım. Yani dede kullanmadan o silah iyi olur. Çünkü dede yani nene peşimi bırak. Tipim değilsin. Arkadaş. Ben narin seviyorum. Sen eli sopalısın. Bak al işte. Al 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 al.
Abi adam tek atıyor. Nasıl tek atıyor bilmiyorum. Ben öyle sıkamıyorum ya. Neyse devam edelim. Ya arkadaş bu bir de mermisi saçmalı onun. Saçmalı gitmesi lazım. Direkt hepsi bana geliyor. Neyse devam edelim. Çok ağlamayalım arkadaşlar. Ağlarsak oyunu bitiremeyiz. Bak ben rahatım ve relaxım değil mi? Ve rahat ve relax olmayı seviyorum. Uf. Dur oradaki taşları alayım. Yani taş taştır. Uf. Rahatım. Bak rahat olmayı seviyorum. De. Sık lan. Sık lan. Sıktı mı lan? Hadi şu taşı da alayım ben ya. Şu taş bir işime yarar. Abi dede nasıl sıkıyorsa. Bak bir nefes aldım, bir rahatladım ya. Dede değildir umarım. Dede şen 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 şen. Şen yok musun şen? Şen beni şen. Ama dur şuraya gerçek göremez bizi. Ah, tamam arkadaş şu an rahatız. Bekleyeceğiz sadece ya. Bunun aklına gelmez yani buraya bak yani. Bunda o kapasite yok yani. Ben inanmıyorum onun da yani bu kapasite olduğuna arkadaşlar. Yani aklı olsa arkadaşlar ilk ben buraya bakardım. Niye? Çünkü burada başka saklayacak yer var mı sizce? Arkadaşlar gitmesini bekliyoruz. Weapon key arkadaşlar aşağıda. Yat uyuma odasında. Şurada olması lazım galiba. Gel lo. Gel gel tamam gel anlaştık gel. Ne oldu bro? Ne oldu bro? O öteki grandpa nerede? Onun tabancası bize lazım arkadaşlar. Ah. Dedemin tabancası lazım bana. Oğlum abi o tabancayı alan var ya. Burada kral olur ya. Ya dedem de ölümsüz var arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Tehlikeli işte yani. İşin özü bu. Tehlike. Dede. Dur la ben tabancayı... Dede kusura bakma fazla konuşturamadım seni. Gel. Ne oldu? Ne oldu? Silahım var bak. Silahım var. Silahım var. Hadi şuralara bakalım da yani. İşimizi hızlıca halledelim. Padlock key. Padlock key'e kadar aşağıda. Hızlı olalım. Direkt oraya açalım. Sapanım vardı değil mi? Benim sapanım vardı. Taş bulacağım. Sapanı yukarı götüreceğim. Taş bulduktan sonra. İyiyiz be. At bunu. Hadi bu işimize yaramaz.
İşler tehlikede. Şimdi tabanca her şeydir. Arkadaşlar silah önemli. Silahı olan arkadaşlar bu yani map'te konuşabiliyor. Kimse onu rahatsız etmiyor tabi mermi olana kadar. Yani işte. Şimdi gideceğim mesela kuşu vuracağım. Niye vuracağım? O kuşta bir almam gereken bir şey var. Hiç ateş yakıp onunla falan uğraşamayacağım. İtem item arayamayacağım. Direkt çek şuradan. Şunu at şuraya. Attık oraya. Gidiyor mu oraya? Bakıyorum. Gitti. Tamamdır. Bakalım şuralara arkadaşlar. Bakalım burada işimize yarayacak bir item var mı? Evet. Harikasın. Şuradaki mermileri de almam lazım. Hatta taşları da alayım. Lan taşlar da işime yarayacak. Harika ya. Mükemmel. Bayılıyorum kendime. Alabilirsem oynayacağım. Harika. Mükemmel. Evet. Şimdi bak ben hiç hangara indim mi? Hayır. Bu ne? Ben bu kızdan kurtulmadım ya. Bayağıdır görmüyorum ben bu kızı. Abi dur şu an hangara gidemem. Hangarın trenin şeyini ayarlamadım. Vallahi şu an karşıma çıkanın vay haline. Hayır. Hadi brother. Hadi brother. <gasps> Granny. Granny. Şaka şaka. Şaka yaparım. Ulan sana uyu, sana kim uyu dedi? Ya ciddi bir şey yapıyoruz. Uyuyor adam. Al, kaçıyoruz la. Arkadaşlar gideyim, orada vazolar vardı. O vazoları ben... Dur vazolardan önce orada şey vardı. Onu halledeyim ben ya. Orada iki tane item alacağım çünkü. Arkadaşlar bu sapan ne kadar önemli bir silahmış ya. Ben bunun silahını niye önemli bu kadar anlayamadım ki, kavrayamadım. Şuraya bir şekil bakayım. Ya müsaade ver bana. Aç şunu. Oha da. İşime yarar mı benim? Bir crank lazımdı galiba. O crank'ı da hallettim bitiyor. Hı, silah da orada. Ben bunları bir tur daha öldüreyim en iyisi. Hadi. Tamamdır.
Hallettik. Abi mutluyum abi, çok mutluyum. Çok mutluyum, çok. Ha, o şeyi alacaktı. Abi benim şunları bir vurmam lazım ya. Ondan önce vursa mıydım acaba? Şu an ben buraya geldim de. Hatta ben onları vurayım ya. Heh. Gelsinler öyle gideceğim. Şimdi bakalım bir kontrol edelim ne lazım bize. Elektriği açtık. Dur bakayım belki şuradadır ya. Bir ara burada vardı ya. Hayır. Aha da. Bak bu benim işime yarar. İyi ki baktım buraya. Bir çekilir misin rica etsem önümden? Granny gel. Granny ikinizi bir vuracağım. Bir dakika 30 saniye. Yani rahat oynamam lazım. Bekliyorum hala. Abi Grandpa nerede Grandpa? Grandpa nerede moruk? Grandpa nerede Grandpa? Grandpa da lazım bana. Abi ben Grandpa'yı bekliyorum ya. Grandpa niye gelmedi? Grandpa bir gelse de gelmiyor Grandpa. Hah geldi Grandpa. Ah. Sonra da be abi ya. Neredesin ya? Seni bekliyorduk. Tamamdır. Artık gönül rahatlığıyla gidebiliriz arkadaşlar. İyiyiz. Şunu alayım da gideyim mi? Şimdi devam ki. Al işte al. Granny'nin tuzaklarından biri. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkacağız. Yukarıda yapmayacağımız şey yok. Bir tur yukarı çıkalım bakalım. Umarım var bir crank buluruz burada. Crank mıydı neydi? Yani şu şey crank mı diyorlardı? Ben neydi onun adı ya? Aha da buldum. Vallahi buldum. Bir tane eksik kaldı. Bir tane eksiğimiz kaldı. Onu da bulduk mu oyun bitiyor.
Çok. Bunun adı ne? Ben bunun adına bakacağım ya. Crank işte, crank diyor işte. Brain crank diyor. Brain crank. Tamam abi, iyi. Oyunu hızlı bitireceğiz gibi duruyor. Sadece bir eksiğimiz kaldı. Döndür şunu. O şey de aşağıda. Tek bir eksiğimiz kaldı arkadaşlar. Onu da bulduğumuz zaman oyun bitiyor. Acaba onu nasıl bulacağız? Önemli olan şunu al, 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 al şunu. Olmadı, aşağı bir daha gidelim. Önce bir şey deneyeceğim. Dur bu arada asansör çalışıyordu. Direkt asansöre gideceğim oraya. Yani fazla kendimi yormak istemiyorum. Ya yormak değil de yani. Şu an şunlar var, illa bir yerden çıkar ama onunla direkt yukarı çıkabileceğim. Yani mutlu olacağım. Hop. Yukarı çıkalım. Hadi bakalım, çık yukarı. Şu an sabırlıca bekliyoruz arkadaşlar. Beklemeye devam. Harika. 10 numara 5 yıldız. Umarım şuradan çıkar ya istediğim şey. Umarım. Hadi bakalım. Umarım çık oradan. Çıkmadı. Hadi aşağı inelim. Umarım peki buradan istediğim şey çıkar ya. Yani çıkarsa iyi yani. Hadi çık bakalım, çık bakalım. Olmadı sapanla arkadaşlar. Vazo avlamaya çıkacağız. Ya dur pardon. Bir yer daha varmış, unuttum. Lan biz nereye gidiyoruz böyle? Ha. Hadi ya, hadi lütfen ya. Lütfen çık. Şu an var ya, tren de yakın bize. Yani şu an tren de yakın. Şimdi trenin şeyi hazır falan. Bir o hazır. Şu an trene kaçabiliriz. Ama şu an ben kapıdan kaçmak istiyordum ya. Abi ya üf. Ya şu vazoları yapmak istemiyorum. Vazolar çok çetrefilli ya. Ha dur. Aldık bunu. Ne oldu ya? Ha şey geldi. O kız bayağıdır gelmiyor ha bu arada. Şimdi vazo avına çıkacağız muhtemelen. Ne yapıyorsun? Şimdi benim taş bulmam lazım. Çünkü Granny sıkıntı çıkartacak bana. Eminim yani. Hadi bakalım yukarı çıkalım. Abi şuradaki Granny işini. <laughs> <laughs> Arkadaşlar çıkalım şuradan. Şimdi bakalım neler yaptık biz. Evet. Şuradan yukarı çıkalım. Tam oradan alırız ya. Harika. Tamamdır ya. Şu vazoyu aldık mı kurtuluyoruz. Dur ya, vazonun birini aldık. Ben bunları direkt aşağı atacağım ya. Oradan alırım. Şimdi harika, 10 numara 5 yıldız. Lan, ben onu nasıl unuttum? <laughs> Ben buradan çıkmayacaktım ki. Neyse şuradan devam edelim. Acaba oradan vazo olduğu yerden şeyi verir mi bana? Şurayı. Ha dur, silah bulsam mermi var burada. Dedi buldum ya. Ne oldu lan? Dur. Allah, ölmek de istemiyorum ha. Direkt yukarı çıkacağım. Direkt yukarı çıkayım da bari şey yapayım. Teddy koy. Teddy koyayım. Teddy koyarsam belki vida verir ya. Yes. Anahtar verecek ya vida verecek. Ya vida ve anahtar verecek muhtemelen. Şu peşimdeki şeyden iyice kurtulayım. Al. Tamamdır. Şundan bir kurtulayım da ya, ona göre devam ederim. Ha, düşündüğüm gibi bunu verdi. Space bilmem neydi bu. Onun şeyi şuradaydı. İyi görmedi beni. Ya hadi ya, istediğim şeyi ver ya. Arkadaşlar trenle kaçıyoruz. İstediğimi vermedi ama tren verdi. Tren de işimi görür. Tren de işimi görür arkadaşlar. Tamamdır, şuradan kaçalım. Arkadaşlar şimdi trenle kaçıyoruz. Bakacağız.
Şimdi dur ya, ben şunu yaptım onu hatırlamıyorum ya. Arkadaşlar kaçamıyoruz. Niye? Bunu unuttuk. Trenin kolunun biri yok. Yani gene vazolardan devam ediyoruz. Acaba burada olamaz ya. Olamaz burada. Beklemiyordum. Beklemiyordum. Yani Granny'den o performansı beklemiyordum. Bak kapı için bir somonumuz kaldı. Orası iki tane, bir de birini bulduk. Bir tane şey kaldı. Onu da bulduğumuzdan işte yine ikisine birine kaçacağız ama hangisi oldu belli değil. Ya abi biz bence var ya şu belirleyecek ya. Nereden kaçacağımızı. Bence. Yani bence. Yok, önce şunu takayım da. Bu arada adamda silah var. Biz onu unuttuk. Adamda silah var. Granny'de sopa var. Nice. Evet, evet. Ya vazonun birini nereye koydum hatırlamıyorum ya. Vazonun birini nereye koydum hatırlamıyorum. <laughs> Sıkıntı işte. Devam ediyoruz. Ay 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 ay. Hı. Acaba buralarda olabilir mi ya? Allah kahretmesin, gördü beni ya. Bu var ya, bu benim peşimi bırakmaz ya. Ya şu an kurtulma olasılığım yani yarı yarıya ya. Hadi bakalım başlayalım. Az kaldı. Az. Çok az kaldı. Ya abi bu nedir ya? Her tarafa bir tane tuzak koymuş ya bu. Karının ayı tuzağını anlayamıyorum yani. Hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum. Adamda silah var. Kaç ulan. Şuraya saklanacağım gene. Abi şuraya saklanacağım ya. Bekleyeceğim abi. Benim işim beklemek. Zaten yani iki parçadan birini buldum. Kaçıyorum değil mi?
İstediği kadar keyfe gelsin kardeş. Ben kaçmayı kafaya koydum. İki tane parça var. İkisinden bir parçayı buldum mu oyun finish olacak. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Adamlarda silah var. Vazolar orada. İki vazodan birini aldık mı tamam. Dur bakayım. Hadi başlayalım bir tekrardan. Abi vazodan bir... Abi Allah be. O ne lan? Nereden çıktın sen? Abicim. Abi normal değil bu bak. Gerçekten diyorum ya. Sen sürekli... Aha vazoyu alayım ben gideyim ben iyisi. Bari hiç yoktan bunu yapayım değil mi? Dur bir dakika la. Ben yukarı çıkamıyorum. Çıkıyorum. Dur dur. Önce ben bunları bir işini bitireyim de. Hatta ben bir tane... Dur hatta gerek de yok ha. Abi bu... Gidemem ki. Ben bir tur bindireyim buna. En mantıklısı bak. Buna ben bir tur bindireyim. Ne yapacağım bilmiyorum. Şu an öteki de silah olması gerçekten işim çok zora sokuyor. Abi oyunu buraya kadar getirmişken ölmek istemiyorum. Bak demin gevrek gevrek gülüyordum. Demin gevrek gevrek gülüyordum. Şimdi zordayım. İşte bak. Şu an ben vazoyu, yani vazoyu ne yapacağımı da biliyorum. Peşimden getiriyorum vazoyu da. Abi hiç... Ay ay yandık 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 yandık. Adam var ya tak diye ateş gittik. Bir kaşıntı tuttu pardon. Abi düşünce kaşıntısı bu. Ne yapacağım? Ben kaçıyorum ha. Yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Ya benim şeye ihtiyacım var sapana ya. Sapana bulursam işler rahat olacak. Sapan. Sapan aramaya doğru şu an. Levye burada. Aa, vazo burada lan. Vazo burada ha. At bunu.
Abi sapan lazım ya. Sapanı ne yaptım hatırlamıyorum bu arada. Sapanı... Allah kahretmesin. Adam... Ooo! Adam çok... Aha sapana bırakmamışsın ki aşağıda. Gel buraya gel gel gel. Gel gel gel. Çok kaşındın sen. Seni var ya kaşın tuttu, ver şunu bana. Ver şunu bana, ver ver ver. Of bekle, seni bitireceğim ben, bekle. Bir mermi bulayım, bitireceğim seni. Sen var ya sen bittin. Sen bittin bittin bittin. Bak ne söylüyorum, bitti, bittiniz siz. İkiniz de bittiniz. Gelin buraya gel. Sizi sürüm sürüm süründüreceğim. Gel gel gel. Sen de gel. Hadi şimdi kaybolun buradan. Şimdi artık daha rahat oynayacağız. Hızlı olmamız lazım ama. Hızlı olmazsak biteriz. Abi bu nedir ya? Abi herif. Arkadaş vuruyor yani. Ben anlamıyorum. Herif vuruyor. Doldur doldur doldur, hızlı ol. Doldur ve hızlı ol. Abi umarım arkadaş işime yarayacak bir şey verir ya. Hadi hadi hadi, hızlı olmamız lazım. Çok hızlı olmamız lazım. Yükle. Devam. Bir 30 saniye olmuş mudur sence? Hızlı olmamız lazım. Hızlı. Keşke biraz daha hızlı olabilsek. Şurada. Ha, tamam bulduk vazoyu. Bir daha. Hızlı olmamız lazım. Ya umarım önümde falan çıkmazlar ya. Çıkarlarsa çok büyük sıkıntıya girerim. There you are diye bir ağzım ortasına yumruğu çakmasından korkuyorum ya. Hadi. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. Aha da. Tamam da trene kaçıyoruz. Artık umurumda bile, trene kaçıyoruz arkadaşlar. Ay. İlk yukarı çıkmadım ya. Abi o da ayrı sıkıntı olurdu. Evet arkadaşlar, trenle kaçıyoruz. Harika, 10 numara. 5 yıldız. Zerre umurumda değil. Kaçıyoruz arkadaşlar. Trenle kaçıyoruz arkadaşlar. Başardık. Yani onun orada çıkması var ya, gerçekten çok büyük şansımız oldu bizim için. Yes. Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşlar trenle kaçmış bulunmaktayız. Bunlar da biz arasın dursun. Yani güzeldi arkadaşlar. Bayağı iyiydi arkadaşlar. Sağlam bir oyun oynadık arkadaşlar. Yani ben beğendim. Güzeldi.
Evet arkadaşlar, Granny'nin arkadaşlar 3. oyunda arkadaşlar sonunda arkadaşlar. Böyle videonun gelmesini beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bay bay. Bu arada arkadaşlar ekstrem video içerisinde arkadaşlar beğenmeyi unutmayın ve yorumlar belirtirseniz sevinirim. Yani oynamam işte oyunlar varsa arkadaşlar yorumlar belirtirseniz tekrardan sevinirim. İşte öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bay bay. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Güzeldi. Görüşürüz.